Yıkılıyor. Olamaz, ne oluyor? Kardeşim, kardeşim. Cemre, Cemile gel bakalım. Ne oldu abla? Aa, niye söyle, söyle, niye? <laughs> Lütfen biri bir şey söylesin. Nerede kardeşlerim? Dayan kardeşim, seni çıkaracağım. Ama sen boş ver. Sen bebeği al. Tamam. Sırtıma bin. Ah, yıkılacak, sen koş böyle düz. Tamam. O kanka orada ne oluyor bilmiyorum valla. Aa, bunlar şeyin kardeşi değil mi? Neydi? Adını sen söyle. Neydi ki bunun adı? He, Asyalar. Evet. Hemen gidip bakalım be. Ne oluyor? Kardeşlerim içerideler. Ne? Lütfen biri yardım etsin. Evet sayın seyirciler. Hayat Lisesi'nin yetimhanesi yıkılmış bulunmaktadır. İçeride söylentiye göre iki tane çocuk, biri biri on altı, e, çok gençler, on sekiz yaşından küçük, biri bebek. Evet, konuşmak isteyen var mı? <laughs> Hepsi benim yüzümden. Ne? Nasıl yani senin yüzünden derken? Ben öyle yapmasaydım şu an hep beraber çıkmıştık. <laughs> Evet, o zaman haberler için e, beklemede kalın. Abla. Kardeşim. Ay, kurtuldum. Evet. İyi misin? Bebek de burada. Aa, bir dakika. Asya abla orada kaldı ve bina yıkıldı. Ne? İnanmıyorum. İnşallah ona bir şey olmamıştır. Ne yapacağım? Hepsi benim yüzümden. <laughs> Sen eğer böyle yapmasaydın beraber çıkmıştık. Evet biliyorum. Ama sen de hem çıkacağına kardeşi, kardeşlerini de almalıydın. <laughs> Ben anne aileme yalan söyledim. Ben de. <laughs> Asya. Lütfen çekilin, hemen müdahale etmeliyiz. Lütfen kurtarın arkadaşımı. Ah, geldiniz mi? Lütfen kurtarın. Delikten indim. Derhal bulmalıyım. Olamaz, durumu çok kötü. Doktor acil gelmesin. Tamam. Geldim. Çok kötü durum. Evet. Nefes almıyor. Almıyor yani, almıyor derken almıyor kadar düşük. Kurtulma oranı yok. Yine de ailesi yok zaten. Şansımızı denemeliyiz. Evet. Her e, kolunda falan e, hep kırıklar var. Belki bir daha yürüyemez ama. Yeter ki yaşasın. Tamam. Hadi gidelim. Derhal hastaneye götürüyoruz. Kanka ben gireceğim. Saçmalama. Sen niye gidiyorsun? Sana ne oluyor? Bugün bugünden beri hiç fark etmedin mi? Hayır. Neyse. Ne oldu ya? Bir şey yok. Ah bunun şu halleri. Kıza ne yapacağız kim bilir. Of. Kim benim derdimden anlar ki zaten.